Hepinize tekrardan yepyeni bir Brawl Stars videosuyla merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz biliyorsunuz mu? Bugün çok güzel bir şey yapıyoruz. Biliyorsunuz ki benim yan hesabım kasırga hesabımdayız bugün. Bu kasırga hesabında kutular biriktirdim. Yani birden yetmişe kadar Brawl Pass'i açacağız yani. Taşım da yetiyor. Bakın gördüğünüz gibi birden yetmişe kadar kutu açacağız. Orada da dört tane büyük kutu gördüm. Onları da açacağız. Bugün bunları açacağız. Yanımda kimler var? Kaan ve Şuayb.
Merhaba.
Merhaba.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki bir önceki bölüm yani bir saat e, bir önceki bölümü iki tane bölüm attık aynı anda. Bir saat sonra diğeri gitti. E, biliyorsunuz e, e, Amber çıkacak mı bölümü? Ondan sonra bir saatte sonra P E S videosu. Orada biz yoktuk arkadaşlar. Şuayb, ben, Samet yoktu. Onu Kaan tek başına çekti. Onu da e, Leon resmine tıklayarak gelip kanaldan izleyebilirsiniz arkadaşlar. O zaman hızlı, e, hızlı bir şekilde videomuza geçmeden önce arkadaşlar aşağıdan abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bunları yaptıysanız o zaman hızlı bir şekilde videomuza geçelim. E, video, e, bir de arkadaşlar bunu da söyleyeyim de kulübe, kulübümüzü de bir tanıtalım. üç kahraman siz de gelebilirsiniz. Kahraman olan herkes gelsin. on bin kupa kişilerin hepsini e, kulübümüze bekliyoruz. Sohbetten e, istek gönderin, zaten kabul edeceğiz. Neyse. O zaman birden yetmişe kadar açacağız ama bu bu video özel, bak bu video aslında ben like sayısı belirlemem arkadaşlar. Bu videoya özel bir otuz beş like gelir mi? Bu videoya otuz beş like gelir mi? Aşağıda otuz beş like atarsanız çok sevinirim. Bu videoya özel bak.
Cihan.
Birden yetmiş açacağız ya. Ondan otuz beş like gelir mi?
Ol gel.
Ondan bir yine de deneyeyim şansımı. Ee, ve arkadaşlar challenge serisi de elendi. Biliyorsunuz ki düzenleme serisi elendi dedim ya. Onu sildim dedim ya. Seriler arasında yok. Challenge serisi de elendi. O da gelmeyecek bir daha. Yani çektiğimiz video. İki tane var. Kanaldan da izleyebilirsiniz. O zaman hızlı bir şekilde o zaman videoyu geçelim. Ne bekliyoruz? Burada bir sürü kutu var. Önce Brawl Pass'i bir etkinleştirmemiz lazım.
Ben etkinleştirdim.
Eh, bas. Ve Brawl Pass artı yüz altmış dokuz kademiyle açtık. Evet. Brawl Pass'i böyle
Bak bakalım bir Brawl Pass'te kaç kutu var?
hemen bir de birin arkadaşlar, videonun şeyi gitsin ha. Ve ben arkadaşlar Crow çıkardım.
yüz on altı.
Eğer bunu bilmeyen, bunu göstermiştim değil mi?
Göstermiştin.
Göstermiş. yüz on altı kutu.
Arkadaşlar e, pil şarjım da azalmış. Hemen hızlı olmam lazım. E, bakın bu kadar böyle kutu var, tamam mı? Bu kutuların hepsini açacağız. Colonel Ruff'u böyle, Samurai Ruff, hepsini
Samuray rafı.
Hadi oğlum acele edin.
hepsini böyle açalım.
Şarjınız şarjımı bitirecek.
E, şarj değil, pil.
Al dedi bana.
Deri Van'ı alarak başlayalım arkadaşlar. Bunu zaten almıştım. Bunu serilerde görmüştüm. Biraz hızlı e, geç dönüyor. E, gelene kadar <laughs> Derivan geldi ve yeni arka plan da değişmiş, güzel olmuş.
Aç kutularını.
O zaman hızlı bir şekilde dur, Colonel Ruff'ı da alayım mı? Kutulardan çıkmasın.
Samuray rafı alsan ya bir. Merak ettim öyle olunca.
Al korona lafı.
O zaman ilk karakterimiz olarak Colonel Ruff'ı bir alalım arkadaşlar. Buradan.
Yeah.
Ve Colonel Ruff.
Ra.
İlk kromatik. Bir de bu hesapta kromatik bile yok.
Bir de arkadaşlar bu çıkış ekranı değişti.
Söyledik.
Yine şu kromatik bir. Şimdi geliyoruz.
Al bir şeyi.
Bir, bir de Samurai Raf'ı da alalım buradan.
Samuray lafı da.
Bunları bir alalım arkadaşlar. Bunlar kostüm karakter. Bunlara çok da, nasıl desem kutulardan çıkmasını istemiyorum anladın mı?
Ve kutulara heyecanlı oluyor.
Samurai Raf.
Wow.
Bravo.
Bir de ana hesapta almadım oğlum bu hesap.
Dur şuna basılı.
Hemen o zaman hızlı bir şekilde ücretsiz kutuyu açıyorum.
Evet, hemen açmaya başla.
Arkadaşlar bakalım kaç karakter. Bir de arkadaşlar dur.
Aç mega kutuyu.
Kaç karakter be? Kaç karakter çıkacak? Bunları yorumlara yazın. Yorumlarınıza kalp atacağım.
Can mega kutu.
Mega kutu mu? Bas kan.
beş.
beş. beş sevmem.
beş T M.
altı severiz. yedi severiz.
Aç büyük kutuyu. Evet. elli altı geliyor.
Bir de arkadaşlar e, bir beş dakika bekleyin, geliyorum. Ve arkadaşlar devam edelim. E, demin e, ortamlı alan istiyordum. Ondan bulamamıştım. Ortamlı alanı bulduk. Şimdi tekrar yapalım. Bir de bu on beş maç Colonel Ruff görevini de yapacağız arkadaşlar. O zaman kutu açmaya devam edelim. Hızlı bir şekilde. Şuradaki bir yüz altını ben alayım ben öncelikle. Bunlar çünkü şey olacak. Küçük kutuya hmm, kan tıkla küçük kutuya.
Ben niye küçük kutu?
Oğlum tıkla işte lan. Zaten sonradan büyük kutuya tıklayacaksın. Büyük kutuya buradan arkadaşlar e, şu tıklıyor. Yukarıdaki altıdaki büyük kutuya da ben tıklayacağım.
yetmiş dokuz.
En az bir karakter gelir bari. Bari be. Bir de arkadaşlar durun. Çıkmayan savaşçıları da buradan göstereyim. Bakın kasırgadaki çıkmayan savaşçılar da bunlar.
Kasırga.
Bunlardan birini istiyorum. Şunlar zaten destansıya düştü arkadaşlar. Bunlar çıkması lazım. Neyse devam edelim. Ben de şuradaki büyük kutuyu açıyorum. Hadi. Yok vermedi.
kırk iki yazdım, Leo gelmişti bana.
Şuradaki elli altın alalım.
Şuradaki yüz altı.
<clears throat> Sesim kısık gelmiş olabilir arkadaşlar. Boğazım ağrıyor ondan. Devam edelim.
Büyük kutu.
Büyük kutuya ben tıklıyorum.
yirmi sekiz.
yirmi sekiz. Na na na.
Ya hızlı dolum
<laughs>
Ya her zaman da yediden geliyor ha.
çıktı. Ee, şu rozet paketini bir açalım.
yediden
Ne gelir? Poco, Jackie, Jesse.
Poco Jackie.
Hemen hızlı bir şekilde devam. Küçük kutuya ben tıklıyorum. Büyük. Şu an sıkıntı oldu. Ha. Geldi. Büyük kutuya tıkla Kaan.
Şahip tıklıyor.
Ha. on birdeki mega kutuya mı tıklayacaksın sen?
Eee.
Sen mega kutuya tıklamıştın zaten oğlum.
Tık, tıklamış mıydım?
Evet.
en başta tıklamıştın ya.
Ha, tıkla hadi lan hadi.
Tıklasana hadi.
Tıkla, tıkla, ben şu büyük kutuya tıklayacağım. Neyse başka bir şey.
<laughs>
O zaman ben de şuradan bir mega kutuyu açıyorum. Ve arkadaşlar efsane hiç istemiyoruz yani demek istedim. En az bir kaç karakter çıkar onu da diyorum da. Bakalım çıkacak mı? <laughs> Cidden şu an tedirgin oldum.
Daha baştayız ya gibi.
Arkadaşlar bakalım şu büyük kutudan
Ara sıra orana bak lan. Orana bak.
arası bir orana bakalım arkadaşlar isterseniz. Dükkanda inşallah mega kutu vardır. Çünkü gidip o sağ taraftan bakmak çok uzun sürüyor. Gizemli ve destansı çıkabilir arkadaşlar. Ama aksesuar da çıkabilir. Bunlar kurabı basmış. <laughs>
<laughs> Kulübü bas.
Hemen şuradan bir büyük kutuda kan tıkla bakalım. on beştekine sen tıklayacaksın şu ayıp.
doksan dokuz.
Oğlum vermiyor ya. Oğlum tıkla sen de şuradaki büyük kutuya. Sen şu an sen de mega kutuya tıklayacağım birazdan, tamam mı?
Tamam.
elli dokuz.
Topel'de bakalım kaç karakter. Ben altı diyorum da ama altı büyük ihtimal gelmeyecek. En azından bir gelir mi?
Benim bir.
Şu büyük ücretsiz kutuya ben tıklıyorum. Şu an omega kutu senin, tamam mı? Şu an
Büyük kutu o zaman benim.
arkadaşlar bir bakalım, geliyorum. Benim inşallah.
Dörtte mi beşte mi?
Evet arkadaşlar devam edelim. Kaldığımız yerden. İçeriden de annemin sesi geliyor. Onu da söyleyeyim şimdiden. Şuradan yüz altını alalım. Ha bir de şuradaki güç puanlarını basmamışım.
Ben de aldım.
Karakter çıkarsa diye basayım mı? Ya da Kore'nin rafa bas lan. Kore'nin raf nerede?
elliye bas. Kaç rütbe yapacağım bu arada?
Şimdi mega kutu mega kutu sende şu ayıp bakalım.
Mega kutu sende. Artık bir şey çıksın ya.
Artık altı yaz. Yaz altı beş.
<laughs>
Şanssız kutu açılımı olarak geçelim mi?
Evet.
Ya kasırgada da şanslıymış ha.
Videonun başlığı şanssız kutu açılımı.
<laughs> Neyse. Devam edelim. Şimdi küçük büyük yapalım. Küçük kim? Sensin.
<laughs>
<laughs> Mega kutuya ee, kim tıklasın biliyor musun? Kaan sen mega kutuya tıkla. Tıkla mega kutuya.
Ben mi tık? Hemen mega kutu mu açacağım?
Tıkla mega kutuya. Evet sen mega kutu aç. Belki şansımız geri döner. Tıkla oğlum.
Hadi.
E işte dedim ya.
Hmm.
Şu ana kadar aksesuar geldi. Neyse büyük kutuya ben tıklıyorum.
Altı yazarsa.
Okey.
Altı yazarsa bile çok ümitlenmeyin.
Aksesuar var.
Küçük kutu mu?
Evet.
Bas.
Şu an otuza geldik. Belki bu birden yetmişe kadar açtığımızda bir şey.
Bu otuz büyük kutudan yazacaktı ha. Ben mi? Ben bastım.
Bas.
Ha, sen bas o zaman. Oğlum hızlı basma lan. Ben de şuna basayım.
elli.
Abi artık bir şey ver ya. Ne, e, şu ücretsiz kutuya tıklayayım. Şimdi tıklamayacak kimse.
<laughs>
Şimdi büyük kutu, üç tane büyük kutu var. Ortadakine sen tıkla kan. Bir şey gelmedi. Şuradakine sen tıkla. Ben de şuradan taktik deniyorum. Belki işe yarar. Yarayacağını zannetmiyorum da neyse.
Yo.
<clears throat>
Oo.
yüz yirmi bir.
Hiç vermedi.
Abi
Ve bir şey gelmedi
<laughs>
en son baktığımda dört bin altın mı ne vardı?
buradan da. Şunlar kalsın.
Şimdi bayağı var mı, vardır altına.
Buradan ücretsiz kutu ve mega kutu.
Bas ücretsiz kutu.
Ücretsiz kutuya basıyorum, bir şey gelmedi.
Büyük kutuya ben basıyorum.
Bir kutuya tıkla.
M kutuya.
Şöyle al, otuzuncu mega kutuya tıkla.
Bak bak bak.
<laughs> Şanssız kutu açılımı.
Yok oğlum yok, bu hesap.
En son Crow çıktı, bir de ada çıkmadı.
<laughs> otuza kadar geldik.
Şanslı kutu açılımı demek istiyorum bu videoya.
Şurada gülen Kolenoraf şeyi var. Şuradan bir tane de altın alalım. Tamam, devam. Şimdi bu e, birine tıklayın bakın.
Evet. Tıklıyorum.
kırk altı.
kırk altı ama otuz kırkın altında veriyor.
Ama bana bugün kırk iki yazdı, Gale vermişti.
Neyse ya, boşver şimdi. Onu demenin ağacı.
Hızlı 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 hızlı.
Kaç altın verecek diye bakıyorum.
Şuradan şunu da alalım.
En sondaki. Sen basacaksın hep kutuya. beş.
Aa, abi bu ne ya? Lan bari bir altı yazar. Aksesuar vereceksen bir altı yaz en azından. Şaşırt bizi. Bak kutular azalıyor mu? Bilmiyorum.
Ben bir tane çıkar demiştim ama geri alıyorum. Sıfır çıkar. <laughs>
En azından biri çıktı. O da Rus.
Lan bir de Brawl Pass açacaksın ha.
Çıkarmadık, aldık.
Hmm, bunlara da tıklayın.
Büyük kutu tıklıyorum.
Oğlum bir tane ver lan. Bir parla en azından.
Parladı ya.
Ataka. Mega kutuya kadar geldik.
Allah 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 Allah.
Yok oğlum vermiyor. Şuradaki büyük kutuya tıklayalım. Ama kırk altı yazdı ya. Vermedi. Şu ücretsiz kutuya tıkla. Yok buradan da gelmedi.
Oğlum hiçbir şey çıkmıyor.
Supercell Can abi. Supercell senden nefret ediyor desem.
Hani yeter artık dedi, vermiyorum dedi.
Mega kutuya kan tıkla. <clears throat>
<laughs>
Bu kadar şanssız bir kutu açılımı hiç görmedim ama.
Can abi nasıl görmedin?
Ve arkadaşlar bu e, kutu açılımı gibi bir şey olacak yani.
Ben ben hiç görmedim. Şanssız kutu açılımı.
Büyük kutuya ben tıklayayım, mega kutuya biriniz tıklasın. Yine bir ara veriyoruz arkadaşlar. Şeyler oldu. Hemen. Arkadaşlar devam edelim. kırk beşinci mega kutu kim açmadı? Mega kutu. Sen açtın mı?
Ya ben...
Sen açmadın.
Neyse ben açmayayım.
Ha sen aç. Ben açmadım mı?
Sen açmadın.
Ya abi be.
Dört mü oldu lan? Ha.
Ay beş yazdı. <laughs> Ne dördü? dört yazsın ya. Artık bir şey demiyorum. Arkadaşlar şanssız kutu açılımı oluyor yani.
Bravo bize. Bassana Şahin.
Basık ücretsiz kutu.
Küçük kutu.
Evet oğlum basın artık şunları. Bir şey beklemiyorum lan. Destansı bile vermedi. Nasıl bir oyun bu?
Kalenderler bitik mi?
Bir tek oğlum açık olsa çıkardı şu ana kadar.
İki yazdı. <laughs>
seksen altı ne ya? Ne ya bu?
Mega kutu.
Şunu alalım. Mega kutu iki tane var.
Cihan abi.
Birine sen, birine ben tıklayacağım. Buna ben tıklıyorum.
<laughs> üç yüz otuz yedi altın. üç yüz kırk bir altın.
Şuna tıkla. Tıkla.
Mega kutuyu mu ben mi basıyorum?
Tıkla tıkla.
Ben.
<laughs> üç yüz elli bir altın.
Ya neden vermiyor? Oyun gına, gına mı girdi? Galiba efsaneyi verdikten sonra oyun...
Kuravı verdi ya, o yüzden vermiyor.
E senin Kral Cihan'a falan hiç karakter vermiyor mu? Spike var ya.
Onları karıştırma oğlum işin içine.
Buraya bir Crow çıktı diye mi vermeyecek?
Neyse arkadaşlar, e, biz devam edelim. Şanssız kutu açılımı şimdi bu şeyin altı.
Aynen başla.
Evet, Kaan tıkla.
Hangisi? Büyük kutu.
Oğlum büyük kutu ne görüyorum başka?
Savaş kutusu görüyorum.
<clears throat> Savaş kutusuna ben tıklıyorum. Şu an gel mega kutu aç.
Abi hiçbir şey vermiyor.
Bir tane mega kutu aç bakalım. Aynı anda mı tıkladık ya, ondan mı? Ben...
Ne çık?
Ama böyle giderse Crow'u maxlayacağız ha. Crow fazla düşman oluyor.
<laughs> Kurab'a bak.
Ama maxlar mısın?
Kurab'ın aksesuarı bile vermiyor şu anda.
Maxlar mısın?
Crow'un aksesuarını vermiyor. Oyun delirdi. Bak şunun şu raf var ya, raf gibi oldum ben de.
<laughs> Oyun bug'a girdi. Cihan orana baksana bir.
Arkadaşlar orana bir bak.
Oran bug'a girdi galiba.
Evet ya.
Kaç olmuş?
sekiz yirmi abi.
sıfır sekiz elli sekiz.
O kadar da kutu açıyoruz. Neden vermiyor? Anlamadım.
Efsane var mı sıfır sekiz elli sekiz?
Evet.
Buradaki şeyleri almadım ama e, videodan sonra
En son baktığımda beşti.
Bu kuro çıkmazsa kuraba basarsın.
top.
Bas büyük kutuda.
Bu sefer ters köşe yapalım mı?
Hmm, ters köşe.
Şunu bir alalım arkadaşlar. Bu rozetlerden ne geliyor? Penny, Rosa, Poco.
Penny Rosa Poco.
Sadece animasyon olarak Poco var zaten. Mega kutu az kaldı. Onu söyleyeyim.
Haydi haydi haydi.
Ve şuradan sonra devam ediyor mu? Yok lan be, devam etmiyormuş.
Haydi haydi haydi.
Büyük kutuya tıklayın biriniz.
E mega kutu artık önümüzde yok mu?
Yok oğlum artık.
İnşallah.
Brawl Pass'i birden haşin çalılar çıkıyor ve olmuyor.
Oha.
Karakter çıkmıyor.
Sevdin mi?
Yok, sevinmedim.
Sev Hayır, seviyor mu bu aksesuarı?
Seviyorum ama istemiyorum. Karakter istiyorum.
Hem de elli yazdı da geldi bak.
Oo.
Elli yazdı ya demin.
Bak Kurov'un Kurov'un yıldız, yıldız puanı çıkıyor. <laughs>
Lan bari bir tane ver la.
Aksesuar verdi en azından.
Aksar yüz on sekiz altın ne ya?
<laughs>
Ağlayayım. Ne ne ne.
Aa. <laughs>
<laughs> Şuradakileri toplayalım bir. Bunlar
Abi hiçbir şey vermiyor.
Hani daha Crow'un aksesuarları çıkmıyor ya.
çöpleri.
Maxlanınca bir de yıldız güçleri var.
Ne? Tara!
Toro mu?
Tara çıktı Allah be.
<laughs>
Neyine seviniyorum da. <laughs> Ben o...
Hmm, gizemli.
Neyse ya, hadi sevindim. Arkadaşlar hiçbir şey çıkmaz dedik, bir tane çıkardık en azından.
Hmm, başka bir şey de vermez.
Verir mi belki?
Ben zaten bir iki tane verir diyordum.
Hmm, büyük kutu.
Kakarsa? Hadi ya.
Demin neyden çıkardım ya ben onu? Neyse kayıttan bakarım.
Neden çıkardığını da bilmiyorum.
Kayıttan bakarım artık.
Mega kutu.
Açacağız mega kutuları, ben arkadaşlarım sona saklıyorum ki heyecanlı olsun.
Ne canım.
üç yüz altın.
Oh.
beş yüz altında.
Yukarıda da bir tane güç puanı vardı. Ben basmadım onu.
Ben güç ay güç puanlarını arkadaşlar e, ben videonun dışında yapacağım. Tamam, mega kutulardan baş şuna şu büyük kutuya sen şu an tıklar mısın bir?
Haydi haydi haydi.
Belki şansımız geri döner. Ya abi
Abi verdi ya, para verdi ya bu. Aha. Aksesuar.
bas.
Aksesuar.
Evet.
Biliyorum.
Crow'un aksesuarı.
Crow'un birinci aksesuarı.
Arkadaşlar bu gider mi? Ha. Devam edelim bakalım mega kutular.
üç mega kutu var.
üç mega kutu üç kişiyiz. altmış. Bastık.
Anne. Telif hakkı. Basamadım. Mega kutular bassız.
beş yedi.
Mega kutular baga girmiş.
Mega.
Bug'a girdi mega kutular.
Mega kutular bassız.
Tıkla.
Bari bundan verirsin lan.
Yok abi, mega kutular ba baga girdi.
Lan artık büyük kutulardan çıkıyor abi. Her şey büyük kutudan çıktı yalnız he.
Şuna da ben tıklayacağım. Oldu.
Altı.
Bu kadar aksar ne arıyor bu hesapta ya? Oğlum basmayın demedim mi ben size?
Biz basmadık ki.
<laughs>
Biz Can abi bir tek biz bir tek Crow'u
Sen zaten basmışsın.
Evet arkadaşlar.
bastık.
Basmadık mı?
Birden Brawl Pass'i bitirdik.
yedi yaptık ya.
Yedi yaptık Crow'u.
Evet arkadaşlar, sadece Tara rafı aldık.
Hadi devam edelim. De- devam edelim.
üç dört tane daha aksesuar.
En azından bir gizemli çıkardık onu.
Cihan, bu mega kutuya sen basıyorsun.
Ben tıkladım altmış beşte. Şimdi büyük kutularımı açayım, mega kutumu. Mega kutular bug'a girdi.
Yok.
Birlikte basam mı mega kutuya? Hadi.
Birimiz bassın lan.
E Cihan abi bastın.
En az kim bastı lan? Sen bastın en az hadi.
Hayır, en az en az sen bastın.
beş yazdı zaten onda da. <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şu an Brawl Pass bitti. Ama daha bitti mi?
Bitmedi.
Bunları zaten sonda alırım dedim. Gelelim şuradan dört büyük kutuya.
Bas.
Birincisine ben tıklıyorum. elli yedi dedi.
elli yedi.
Bir şey gelmedi. Bari aksesuar ver lan. Crow'un ikinci aksesuarını ver.
Isparta.
İki tane kaldı. Şu an bir tane de sen tıkla. Artık sonlara doğru yaklaşıyoruz. Galiba onun
Sona geldik bile zaten.
yok o kadar dünya dünyalar
Ve son kutu. Geliyor. Ah geliyor.
Ar- arkadaşlar bir de şurada gördüğünüz gibi bakın. Tam <laughs> yarımda kalmış. Ben onu yapıp geleyim mi? Yapıp geleyim hadi. Onu da açacağım. Evet arkadaşlar devam edelim. Biraz sizin için bir el attık. Bir, bir iki el attık.
İki elli.
Bitti. Son büyük kutuyu da açalım artık. Bir şey gelmedi.
Ve içinden tabii ki de bir şey.
Oley!
Oley!
Sonunda bir de. Bir şey gelmez de içinden de bir şey gel. <laughs>
Korktum, korktum, korktum.
Efsane sonrası.
Korktum. Korktum, Leon gibi dönüyor.
<laughs>
<laughs> Korktum. Leon geliyor sandım.
Evet arkadaşlar, son büyük kutunun hatırına da geldi gördüğünüz gibi.
Lan son büyük kutular.
Neyse, dediğimiz gibi bugün neler çıkardık hemen bir hızlı bir şekilde bakalım.
Korktum. Korktum, ödüm patladı.
Colt'un bu gümüş mermisi değil de hızlı dolumu çıkarmışız. Jesse'nin aksesuarını çıkardık.
Bu değil, pardon.
Buji.
Haşin çalıları çıkardık.
Neredeyse aksesuarlar bitmiş yani.
Çağrı.
Daryl One'ı da göster.
Rafı aldık.
Daryl mı?
Daryl One'ı aldın ya.
Evet, Daryl One'ı da aldık gördüğünüz gibi. Sonra üstüne üç tane yeni karakter çıkarttık. Birini aldık tabi. Colonel Raffo'da. Bir, bir tane de Tara çıkardık.
Yani iki tane sayılır.
Ve son büyük kutudan da kan zaten bir şey gelmez deyince Kore'yi de verdi.
Kaç karakter oldu?
üç karakter oldu ve yirmi beş karakter sayısına girdik. Dediğim gibi arkadaşlar bu kadar. Bunları ben videonun sonlarında mı alsam diye düşünüyorum. Emoji varsa emojiyi alacağım ama. Dur, emoji var mı? Emoji varsa alacağım.
Vardı. Şurada görmüştüm bir tane.
Aldım ben onu. Evet arkadaşlar. Eh, burada bir tane varmış. Bu da sinirlenme emojisi. Bu kadar. üç tane karakter çıkarttık. Başka bir şey de yok. Yani birden yetmişe kadar Brawl Pass açtım. Hiç bak Cihan'da bile öyle yapmamıştım.
Kaç oranın?
Ee, oranım sıfır virgül sıfır beşe düşmüş. Gizemli dediğim gibi aynı zaten. Neyse bu kadardı arkadaşlar videomuz. Aşağıdan abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan güzel like'larınızı bekliyorum. Dediğim gibi bu video eğer eğer diyorum otuz beş like gelirse sevinirim. Ee, birden yetmişe kadar açıyorum. Eğer gelmese de bir şey demeyeceğim ama otuz beş like atarsanız sevinirim. Ve bu arada yorumlarınızda de, başta dediğim gibi kaç karakter çıkar yazdı, yazdıysa yorumunuza kalp atacağım. Onu da söyleyeyim şimdiden. Neyse, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle ve bay bay.